Arkadaşlar merhabalar. Fairview Güney Afrika yarışları çalışmaları bitti. Bunun kaydını yapıyorum. Yayınlayacağım. Başlamadan önce birkaç konu gene var. Öncelikle gene tekrar olacak ama çok teşekkürler yorumlarınıza, ilginize. Gerçekten çok memnun kaldım. Beğenilerinize. Yani inanamadığım şeyler oluyor bilmiyorum ama elimden geldiği kadar da size yardımcı olmaya çalışıyorum. Devam edeceğim. Sıkıntı yok. Şablon isteyen arkadaşlar yoğunlukta. Arkadaşlar bir olayımı anlatayım da en azından neden vermediğimi anlayın. Üniversite yıllarındayken at yarışına yeni başladığımız zamanlarda ortak altılı yapıyoruz arkadaşlarla. Tabii yeni başladık ama heyecanlıyız, toyuz. O zamanlar hani şu at bu at herkes bir şeyler söylüyor, kuponu oluşturduk. Bir yarış var. Bu yarıştan da iki tane at çıkarmamız gerekiyor. Samimi söylüyorum. Sorumluluğu üstüme alıyorum tabii her zaman olduğu gibi. İki tane at çıkarttım oradan. Bu yaklaşık 15 sene öncenin mevzu. Yani 15 sene öncenin hatırladığım. 2 numara Özal Beyli. Özal Beylim ya da Özal Beylim. Ve 13 numara yanlış hatırlamıyorsam Ruby. Biri 60 kilo, biri 50 kilo. Yarış başladı. Ruby kafayı aldı. Son 400'ü 10 boy farkla döndü. Finişi de 10 boy farkla kazandı. İlk çıkarttığım attı. Yaklaşık 16 at falan koşuyordu. Arkaya da spiker diyor ki en geriden 2 numara Özal Bey, Özal Beylim ya da ikinciliğe girdi dedi. Ben oturdum kaldım. Çıkarttığım iki at ikili yaptı. Şimdi neden bunu anlatıyorum? Şablon yaparsam sizlere ben yardımcı olamam. Çünkü net hakim değilim programlara. Türkiye'dekilerde verdim, veriyorum da zaten vereceğim. Daha önceki videolarım, Türkiye'de ülkemizdeki videolarda onları görebilirsiniz. Videolarımdan bakabilirsiniz ama yabancı yarışlarda bu kadar etken olmak doğru değil. Ben sadece analiz yapıp bülten olarak yayınlıyorum. Olabilir, olabilir, olması gerekir diyorum. Bakın kesin konuşmuyorum hiçbir zaman için. Çünkü performanslarını bilmiyoruz, jokeyleri bilmiyoruz, nereden geldiklerini bilmiyoruz. Atların anne babalarına hakim değiliz. Birçok etkenden dolayı sizleri yanlış yönlendirmemek için yapmıyorum kurgu. Herhangi bir planlama uygulamak istemiyorum. Birincisi bu. Ya, yapsam da yanlış diye düşünüyorum kendi adıma. Çünkü herkesi yönlendirmiş olacağım ki hepimiz aşağı yukarı tek ata mahkum kalacağız. Kabul etmiyorum, öyle bir şey yanlış. İkincisi de herkes nasibini alır arkadaşlar bu programlardan. Ne kadar çalışırsanız çalışın, herkes gördüğünü, yaptığını, uyguladığından sonra nasibi kadarını alır. Fazlasını kendinizi yırtsanız da 5'te kalmaya devam edersiniz. Olmadı mı olmaz ki bunlar başıma geldi çok zaman.
Evet, bu açıklamalardan sonra Atatürk kalsın demiş bir arkadaşımız. Çok teşekkür ederim. Atatürk her zaman kalacak. O bizim kırmızı çizgimizdir. Değişmeyecek. Değişmez de. Sıkıntısı olan varsa Atatürk'le de kesinlikle takip etmesin, faydalanmasın. Hakkım geçiyorsa da hakkımı helal etmem. Gelelim yarışlara başlayalım artık. Çok oldu. Maiden yarışıyla başlıyor. Güzel yarışlar var. Programı sevdim, onu da söyleyeyim. İlk yarışı Maiden'da bende 3 at çıkıyor. 2 tane büyük atım var. Bir tanesinin problemi var anladığım kadarıyla. Diğeri yarışta olursa bu grubu geçer. Kimi geçer? 1 ve 4'ü geçer arkadaşlar. 1 ve 4 aşağı yukarı aynı kalitedeler. 42-43 aldılar puanlamada. Bu 3 attan birinin kazanmasını bekliyorum bu yarışta. Olmazsa ne olur? 45, 49, 47 aşağıdaki atların ve şu 3-2 yapmış. Bu çok önemli. Bu atın handikapı olmadığı için yorum yapamıyorum. Gelme ihtimalleri tabii ki var. 8 eğer %40'ın üzerinde AGF çıkar alırsa 8'i birinci at olarak kullanın arkadaşlar. Benim önerim size bu. 1, 2, 4'ü de yazmak isteyen arkadaşlar ayrımsız yazsın ya da ikililerinizde kullanabilirsiniz. İnanın hangisi öncelik, kaliteye öncelik verirseniz sürpriz gözüküyor. Para yaptırabilir. 2 numara gelme şansı var. En azından ikiliye girme şansı var olarak görüyorum. 3 yaşında olmasına rağmen. 4 yaşında atın da 4 numaranın da bence çok şansı var. Bir adım önde bu 4 numara. Onun da bilgisini anlatmış olayım. Çünkü yaş olarak diğerlerine göre bir adım öndedir. Bir boy öndedir her zaman. Koştukları anda grubu ayırabilir. Evet, 4, 2, 1 olsun benim buradaki sıralamam. Geçiyorum diğer maiden'ına. 1900 metre 3 ve yukarı dediği anda 4 yaşında bir at aradım. Buldum ama kalite olarak 3 yaşlılardan düşük çıktı. Her ihtimale karşı yazmak isteyen arkadaşlar kuponunda bulundursun derim. Ekürleri de var. Ama benim önceliğim 1 numaralı at. Sonra 2 kalite olarak verdi. Yeşil bölge verdi. 1, 2 sonra 5 olarak burayı da aktarmış olayım size. Başka at gelirse de benim için sürpriz olur. Önerilen at varsa da ekleyin geçin derim. Geçiyorum burayı da. Diğer maiden 3 ve yukarı gene İngilizler. 4 yaşında bir at tespitini yaptım. Koşarsa 3 numara rahat yarışını kazanır gözüküyor. 1 ve 2'den kaliteli değil ancak yaştan dolayı kazanıyor arkadaşlar. 4 yaşında olmasından dolayı. Eğer yarışta olmazsa önceliği 1 sonra da 2 alacaktır. Sonra uzak ihtimalde 4 gözüküyor bende burası. Ön planda çıkarılan bir AGF at varsa da mutlaka değerlendirmeyi alın. Burayı da gördünüz. Burayı da geçiyorum. Gene handikap statlar var. Dediğim gibi AGF'de ön planda ise öne alın.
Şartlı bir yarışımız var. Şartlı yarışlar genelde yeşil bölgeden çıkartır. Burada da gene 3 yukarı dedi. Gene yaşlı atı aradım, bu bölgede kalsın dedim ama kaliteyi küçük verdi bana. Kalitesini düşürmüş gözüktü. Önceliğim benim burada 1 ve 10 nolu atlarda, özellikle 10 numaralı atın tatosu çok kötü ama koşarsa bu grubu geçecek potansiyeli sahip olduğunu söylüyor ki iki taraftan da hemen hemen büyük geliyor. İki taraftan biraz daha büyük gelse tek önerecektim bu atı. O yüzden totosu iyi değil, tereddütte kaldım. Rakip olarak 1'i, daha sonra da 2'yi önereceğim size. Sonra da yeşil bölge 5, 6 ve 7 aşağıda bir yaşlı atımız var. Kalite olarak 59'da totosu fena değil. 7'yi de ufaktan da olsa önereyim. Burayı da bu şekilde anlatmış olayım. İnşallah bizi yatırmazlar. Umduğumuz gibi sonuçlandırırlar bu yarışı. Şartlı bir yarış. Ağırlıklı yeşil bölge. Sürprizi de şu kaliteli atlardan biri yapar ki yaptığı zaman mesela 4 numara çok büyük sürpriz gibi gözüküyor. İhtimali vardır arkadaşlar. 72'yi almış olan, son yarışları berbat olan 3 numara gibi atlar kaliteye kalırlar artık bu yarışlarda. Nadiren gelirler, geldikleri zaman da kimseyi bırakmazlar ortalıkta. Evet, burayı da anlattım, geçiyorum. Handikap yarışımıza geldik. 3 ve yukarı dedik, yani üçlüleri ayırmak zorundayım 3 yukarı dediği anda. Üçlüler zorlanırlar ki kilo alanlar daha çok zorlanır. 3 yaşında olup da kilo alanlar. 1200 metre kilo farkları önemlidir genelde, 1200'de olsa, 1000'de olsa dikkate alırım her zaman için. Öncelik kilo düşmüş atındır. Yarışın hakkı onlara aittir öncelikle. Kim bunlar? 9 koşmuş üçüncülüğü yeterli benim için. Sonra 11 53 kiloda, bu da yeterli benim için. Bu kısrak, bu erkek 53, 54. Kalite olarak bakıyorum 44, 50. Dişi daha kaliteli. Ama ikisini de ayırmadan yazmanızı tavsiye ederim. Totolarından dolayı. Peki kaliteliler kim burada? 59, 59, 61. Kilo problemi yaşar 4 numara diye tahmin ediyorum. 59'la kilosu biraz daha ona göre nispeten iyi, ikincilik yapmış. Akabinde 6 numaralı at önerim olur size burada. Totosu çok iyi 7 numara ama 7'yi ben 52 ile yazdım. Kilosu da müsait, zorlanacaktır diye düşünüyorum 7'yi. Gene de geliri var bir at. 1 numarayı önereceğim. 3 yaşında olmasına rağmen grubun en yüksek kilosunu taşımasına rağmen 68 ile grubun en kaliteli atı arkadaşlar. Her şeye rağmen grubun en kaliteli atı yarışta söz sahibi olur. Böyle atlar genelde ikincilik yaparlar. Ağır kilolular, 3 ve 2 nolu atlar, 1 nolu atlar genelde ikincilik yaparlar. 3 ile 2'nin daha daha önünde olduğu için 1, 3, 2'yi geçebilir, ikincilikte kalabilir. Eğer önünde boş atı, aşağıdaki atı bulamazsa tutar birinci olur. O yüzden biri de önermek zorundayım size.
Buranın açıklaması 9-11, sonra 6-7, sonra 1, sonra da 3-2 gider. Bunu da kendi tuttuğunuz atlara göre değerlendirip kuponlarınıza ayarlamasını yaparsınız. Artık tabloları da öğrendiniz. Nerede ne olduğunu da görüyorsunuz. Yaklaşık bayağıdır bir yayın yapıyorum. Burayı da anlattıktan sonra geçiyorum. Çok uzun sürüyor çünkü. Tekrar bir handikapımız var. Gene 3 yukarının 1300 metre. Sentetikte koşacaklar. Çok iyi. Burada da bir atımız var. Direkt atımız olarak göstereceğim size. 52 kiloyla umarım kilo vermiştir. Türkiye'de olsaydık, Türkiye'de ülkemizdeki yarışlarda ben bunların kilo verip vermediğini de görüyordum. Ne yaptıklarını da görüyordum ki net konuşabiliyordum. O yüzden net konuşamıyorum. O yüzden de şablon veremiyorum. Verirsem de sizleri kandırmış olurum. Bunu ben kendime yediremem. O yüzden kusuruma bakmayın. Herhangi bir şablon yok. Yarışları anlatıyorum, analizlerini yapıyorum. Sadece bu yönde size faydalı olmaya çalışıyorum. Herkes dediğim gibi gerisi nasibini, rızkını alır. Benden bu kadar diyeyim söylemesi. 8 numaradan çok iyi bir yarış bekliyorum. Birincilik bekliyorum. Olmazsa eğer diğer 9 numara kazanma ihtimali var. Yüksek, 52'ye indirmiş. Bakın 52 kilo. Sonra 4, bu 3 atın şansı çok fazla benim gözümde. Olmazsa ne oluyor? 5, 10 ve 1 nolu atlar 60 kiloya rağmen devreye girebilecek atlar gözüküyor. Şu atın son ikinciliği kısrak 57,5 kilo 81 ile gene yukarıda. Bunu da yeriniz varsa eklemeyi unutmayın diyeyim. Görüyorsunuz handikaplarda gelmeyecek at yoktur arkadaşlar. Yani handikapların özelliği budur. Mümkün mertebe iyi atları bulup ayırmamız gerekiyor ki kuponu azaltabilelim. Burada da size anlatacağım safkanlar bunlar oldular. Geçiyorum burayı da. 7. bir koşu, son koşumuza geldik. Gene bir handikap, dişi 3 ve yukarı İngiliz dedi. Üçlüleri ayırdıktan sonra, kilolarını da ayırdıktan sonra bana handikap yarışı olduğu için bir veriler verdi. Kilo farkı çok olmayan bir yarış gördüm. Gene yukarıdan kilo almış atlar, şunlar kilo almış atlardır bu grup. İkincilikte kalırlar genellikle. Birincilik kimden çıkar? Kilo vermiş attan çıkar ki 7 numara büyük at olarak bu grupta çok şanslı arkadaşlar. Tek atmak isteyen arkadaşlar cazip tek çıkabilir. Yani ufak kuponlarınıza denemeye değer derim bence. Bu ikinciliğiyle 57,5 kiloyla yaşı ile kazancı olmayan ama handikapta büyük kalan bu atın bu yarışta koşması halinde birinciliği çok iyi olur, gider böyle atlar.
Yukarıdan ağır kilolardan ikinciliğe girer demiştim ama çok yakınlar kilo olarak. Fark yapmamış. 2'yi de diğer at olarak önereceğim. Daha sonra da işaretlediğim atları dikkate almanızı tavsiye ederim. Umarım yarın son ayakta 7'yi getirir. Hep beraber seviniriz diye düşünüyorum. Gelmezse de dediğim gibi bayağı bir atın şansı olacak. Öncelik 2'de 7 koşmazsa şayet. Evet, bugün bu kadar arkadaşlar bugünkü program. Akşamki programı da bakacağım. Yetiştirebilirsem onu da yayınlayacağım. Bir dahakine görüşene kadar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yorumlarınızı tek tek okuyorum, cevaplıyorum vaktim olduğu sürece. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın diyeyim. Sağlığınıza öncelikle dikkat edin. Ölümden başka her şeyin çaresi var. Sıkmayın canınızı, düzelecektir. Yakın zamanda 2-3 hafta sonra çok şeyler değişir. Normale döneriz hep beraber ulus olarak, millet olarak inşallah diyorum. Kendinize tekrar iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.